Aleykümselam Rüya, hoş geldin. Teşekkür ederim. Nasılsın Rüya? İyi misin canım? Vay Cihan. Aleykümselam, hoş geldin. <laughs> Ee, selamlar canım, hayırlı yayınlar demiş. Aleykümselam, teşekkür ederim Feridem, hoş geldin. Aynı bildiğin gibi, sen nasılsın? Biraz daha iyiyim ya Rüya. Sabah biraz başım ağrıdı da şimdi iyiyim yani. Biraz toparladım şükür. Ee, hoş bulduk canım. Nasılsın Feride, iyi misin? Yayın bitti, ben de yayın açayım dedim Cihan. <laughs> Orada baktım yayın bitti. Benim şarkı da kaldı ama onu veto edebilirsin. Geçmiştir belki de. Dedim kendim yayın açayım. İyiyim ya çok şükür, kendimi iyi hissediyorum şimdi. Ben de yayın açtım, baktım açmışsın, kapattım geldim. Senin yayın bir başka oluyor. <laughs> Sen de mi yayın açtıydın? Aa, e kız bana niye bildirim gelmedi ya? Hangi hesabınla yayın açtın? Kız sen ne zaman yayın açtın? Bana niye bildirim gelmedi? Bakayım. Yok, bana bildirim gelmedi. İyiyim Allah'a şükür canım, sen nasılsın demiş. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sağ olasın Feride. Sen de iyiliğin daim olsun inşallah. Aleykümselam Koabele, hoş geldin Koabali. Koabali. Koabali.
Bunu açtım. Hmm. Ee, selamlar ablam demiş. Aleykümselam Şahin abim, hoş geldin. Borsacı. Borsacı. Selam demiş. Aleykümselam borsacı, hoş geldin. Yine yayın, yine bunalım. Ülke <laughs> ülkeyi terk edeceğim demiş. Ay ay. Allah elini daim etsin inşallah canım demiş. Teşekkür ederim Feridem, senin de. Yakşı sen ne desen Kovali. Sener. Aleykümselam, hoş geldin. Sıkıntın ne? Ha sen açmışsın haber. <laughs> Ha Kübra şey. Rüya açmış değil mi? Selam abla. Yine abonen G S'li var diye geldim. Nay. Teşekkür ederim. G S'li Merziman var. Aleykümselam bu arada Kerem, hoş geldin. Ben Azeriyim. Niye Azerbaycan'a selam olsun. Hoş bulduk ablam. Ne yapıyorsun? İyi vallahi, ben de ne yapayım öyle. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Şahin abi. Yayında beğenebilir miyiz? Rica etsem hoş geldiniz cümleten. Metin ne yapıyor Metin? <laughs> Baş belasıyla yayın açtı diyorsun değil mi? Bakü'den yazıyorum sana. Az önce Azerbaycanlıyım demedi. Şimdi Bakü mü dedin? Ben de Arjantinliyim. Arjantin'den yayın yapıyorum. Burası Arjantin. Hoş bulduk Cihan. Sen nasılsın? <laughs> Hay Allah. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim Metin. Sağ olasın. Sen de inşallah yapıyorsun. Senin daim olsun kardeşim. Benim yoldayım demiş. Hmm, yolun açık olsun Şahin. Kazasız belasız inşallah. Memduh merhaba Nur Hanım. Merhaba Memduh, hoş geldin. Evet, Arjantin Kerem. Amin inşallah. Adem, aleykümselam Adem, hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Adem? İyi misin? Senden de Allah razı olsun. Bismillah, ben nereye düştüm demiş. Nereye düştün ki Kerem? Ne olayı? Bir şey mi olmasını istiyorum? Hindistan'dan sizlere mutlu, sağlıklı bir yaşam dilerim. <laughs> Aynen, gizemli Galatasaray da Hindistan'dan katılıyor. Değil mi? Hindistan'ın başkenti Nepal miydi? <laughs> Hindistan'ın başkenti nereydi? Nepal miydi? Yanlış biliyorsam düzeltin.
Adana. Abla Arjantin ne alaka? <laughs> Adanalıyım Adana, onun şakasına dedim. Buraya düşen bir daha çıkamıyor. <laughs> Aynen Rüya. Çekiyoruz ya. Düşeni geri göndermiyoruz. Ben de Kuzey Kutbu'ndan <laughs> yazıyor. Ne güzel iyi işte. Oradan biraz soğuk göndersene buraya. Çorum Çorum. Hindistan'ın başkenti ineklere tapıyorlar. Orada öyle. Aleykümselam Ebru'cum, hoş geldin. Ben de uzaydan yazıyorum. <laughs> Dünyadan rüyaya, dünyadan rüyaya. He, Hindistan'ın başkenti Çorum Şahin abi. Vallahi abla ciddi ciddi Arjantin'den sandım diyor. Yok yok, Arjantin'de değilim ya, adını alayım. Yeni Delhi başkenti. Ha. Google'a baktın değil mi Metin, bilmiyordum. Ebru Gündeş, Gönlümün Sultanı şarkılarını çok seviyorum demiş. Ee, Bak Ebru Gündeş'imiz de var yayında. Adem. Hindistan Yeni Delhi'nin başkenti. Hindistan Yeni Delhi başkenti. Ha, Hindistan'ın başkenti. Abla ben Elsa mıyım? Nasıl soğuk atayım? Kargola paketle gönder. Gönlümün Sultanı diye şey var mıydı şarkısı? Burada inek kestik yiyelim <laughs> diye. Mersin adamların Mersin adamların tanrısını kesmiş. Şu an karakolda ifade. Ben onu Mersin diye okudum biliyor musun? Gönlüm efendisi sultanı değil. Şimdi daha tam açıkta Adana'ya varana kadar erirse karışmam demiş. Hmm. Erimez erimez, sen gönder, paketle gönder. Teşekkür ederim Şahin abi, sen de söylüyorsun. Sesli klavyeden yazdığım için öyle çıkıyor bazen. Ya olabilir. Önemli değil.
Nasıl, yeni telefon alaş alışabilir mi? Metin. Abla niye kendini göstermiyorsun? Profilim var işte, ne yapacaksın kendin beni görüp de. Adem nüfusuna mı getireceksin? Ne şeyi sabitlemişler Hindu halkı diye. Ay, ay. Ve bir tane Hindis, e, Hinduların yayınına gidiyorum. Oraya da götüreceğim Neşe'yim. Neşe artık sabitle beni der durur. Yeni telefona alıştım da o bana <laughs> Metin yeni telefon mu almış? Evet, yeni telefon aldı. Ebru. Vallahi iyi koç kesip yüzmüşüm. Yoksa Gizemli G S'nin yayınında olacaktım ben de. <laughs> Ha, yanında olacaktım ben de. Abla bu taç ne oluyor? Abla üç ne? Ha, abla taç üç ne oluyor? O şey sırayı gösteriyor ya. Paraya kıydım Ebru otuz üç on altı. <laughs> Yani o telefon kalmadı işte de diyor. Ebru gerçek Ebru Gündeş misin? Evet evet, gerçek Ebru Gündeş. Adem. otuz üç ondan e, yayın yapılabiliyor mu ki ne? Özür dilerim Ebru Gündeş. <laughs> Garantisi bile var. üç gün. üç gün sonra bozulunca adam karışmam dedi. <laughs> Çok fazla vermişler. Sen de üç gün kullan, geri götür. Nerelisin Ebru?
Ben annemin eski milattan önce kalma Oppo'sunu kullanıyorum. Dokunmatiği aşırı kötü ve donuyor. Allah'tan sende. Allah'tan yedekte resmi var. Selin hoş geldin Selin. Redmi şimdi de var. Redmi'ler yok mu Kerem? Yine var Redmi'ler. Kimse görmedi. Yok, bundan yayın yapılmıyor. Kaç tane <laughs> mesaj çekene kadar dört buçuk saat sürüyor. Redmi çok iyi yani. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenebilir miyiz? Yayını beğenmeyenleri Selin ısırsın. Değil mi Selin? <laughs> Telefonum sadece kapama tuşu çalışıyor. Beğeniyorum. Galatasaraylı tam bir kafadan. Aynen, kafa adamdır ya Galatasaraylı. Ebru senin konserine gelmişti. Nereye konserine gittin? Hay kafamı. <laughs> Niye Selin ısırmasın diye mi beğen yaptın Ebru? <laughs> Ya Rabbim ya Resulallah. on altı kişi var, on bir beğeni var. on bir beğeni yok kız. on beğeni olması lazım. Deli H P. Göster yüzünü. Göstermiyorum. Şart mı göstermem? Selam ben Sıla. Sıla hoş geldin. Ee, size selam vermiş demiş. Aleyküm selam Hava. Havacım yayını beğenir misin? Haydi beğeniler. Bende on bir beğeni var. Bende dokuz var. Göster çiçek e, atacağım sana. Yo, çiçek yine atabilirsin. Çiçek değil, beğeni atabilirsin yalnız. Değil hepi. Çiçek istemem, beğeni at. Hatta beğeni atabiliyorsun, beğenileri yükseltebilirsin.
Sen atma biz atarız demiş Kübra. Şey Rüya. <laughs> Teşekkür ederim Rüyam. Sağ olasın. Benden de sana gelsin. Para da atarım istersen. Yok, para falan istemiyorum. Çek de istemiyorum. Sadece beğeni. Yani beğeni de bedava zaten. Beğeni atarsan olur. Abla beni canlıya alsana. Seni canlıya nasıl alayım ki Adem? Sosyal medyan yok bende bir kere. Ben seni nasıl almam gerek canlıya? Altay. Aleykümselam Altay, hoş geldin. Abla ben Sıla, sesin çok güzel demiş. Teşekkür ederim Sıla. Sıla'cığım yayında beğenir misin? Altay yayını beğenir misiniz? Para, at para atacakmış, götünde don yok amına koyayım. <laughs> Yani git götüne, götüne don al. Ha, tamam Sıla, olduğunu anladık. Beğendim yayını demiş. Teşekkür ederim. Beğenen elleriniz dert görmesin. Arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Sayınız, sayımızı yükseltelim. Hadi sana sabitleyeyim madem. O kadar uğraştım. Yazmışım madem. Şeffaf yayıncılık budur, sansürsüz. <laughs> Direktmen ne yazarsa söylüyorum yani. İnşallah artık telefon e, donmaları ve net sorunu ortadan kalkacak Metin. Hadi hayırlısı. Telefon değişti ama o telefonun değişmesiyle netin bir alakası olur mu sence Ebru? O internetle alakalı bir şeydir. Yine donarsa donuyor yani. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını beğenebilir miyiz? Ezci Kurmençi. Ha şeye mi diyor, rüyaya mı diyorsun? Olursa diye dedim. Ebru benim telefon yine donar, alakası yok.
Abla nerelisin? Adana. Sen nerelisin? Haydi canlarım, yayını beğenelim. Yukarıda yirmi altı kişi var. Yani bir zahmet yayını beğenirseniz sevinirim. on iki beğenimiz var daha. Hadi o, o beğeniler şimdi yirmi olması lazımdı. En azından. Abla Adana'nın neresi? Sen nerelisin ki ne? Adres vereyim. Konum atayım gel. Sıla ister misin? Niye bu kadar nereli olduğunu <laughs> merak ediyorum. Vallahi Rüya ben de anlamıyorum ki bunları. Ne anlasam. Sırf soru sormak için soru soruyorlar işte. Aleykümselam Metin, hoş geldin. Abla ben İstanbul'dayım. İyi, İstanbul'da nereden biliyorsun Adana'yı mesela? Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını beğenelim. Rica ediyorum. Ekrana çift tıklayalım. Nur sen hiç Ankara'ya geldin mi? Yok ya Ebru, hiç Ankara'yı bilmiyorum ya. Hiç gelmedim Ankara'ya.
Ana.
Aynen Ankara'ya gidilmesi de gerek de işte benim hiç yolum düşmedi. Azra aleykümselam, hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını beğenebilir miyiz arkadaşlar? Adanalı beş koca öldürdü. on sekiz çocuğu, otuz iki torunu. <laughs> Aynı ben de elli yaşındayım ya.
Aleykümselam. Hmm, Serkan hoş geldin. Teşekkür ederim. Abla kuzenim Adana'da oturuyor. O yüzden. Hmm, siz Adana'ya geliyor musunuz ya? Sen de söyle Kürt kızı. Neyi söylesin ki? Bazen. Metin'in gece bir yarısında eee, ben fırına gidiyorum ekmek alacağım diyorum. Bu Nur bana gülüyor hiç. <laughs> Hiç bu saatte fırın açık olur mu diye. Onda bir şey desene o konuda. <laughs> Hoş buldum teyzem. Beğeni yaptım demiş. Teşekkür ederim. Teyzem sağ olasın. En masum moderatör. Burada Ebru. Onun kocası. Yok evsiz, barksız, çoluksuz. <laughs> Ve de mutlu. Beni mod yapar mısın? Yaparız seni de mod. Berko bekle. Yayını beğen. Yayının beğenilerini artır hadi sana göre seni mod yapayım. Ebru Gündeş konser var mı? Ya, var var, yakında konseri var. Ebru arkadaşım moderatör. <laughs> Ebru arkadaşım moderatör yapar mısın demiş.